Ha. Ah, bence tamamız.
Bence de.
Bir dakika, bir dakika. Perdeler?
Büyüksün kardeşim.
Ben duramıyorum. Evlere sığamıyorum, odalardan taşıyorum. Kızlar, ne yapıp edip bu gecenin içeriğini, kadrosunu ve aylak ölçütlerini öğrenmek zorundayız. Evet.
Emine teyzeyle siz böyle bir halleşince sana bir can geldi, bir kan geldi, bir enerji geldi ya.
Aslı bir konuyu dağıtma. Şimdi bunlar başta hain damat Murat olmak üzere üçü de akşam için kıvırttılar.
Yo. Doruk açık açık söyledi. Bu gece olmaz, meşgulüm dedi. Kıvırtma yok.
Ara kız Aslı. Doğru ara. Seninki en azından kanka. Hesap sorsan canın yanmaz. Çek bir yoklama bakayım ne çıkacak altında.
Tam arayacağım da ne diyeceğim?
Tamam ya. Şimdi geriye tek bir hamle kaldı.
Aynı şeyi mi düşünüyoruz?
Ben niye düşünemiyorum ya? Üç deyince çekiyoruz Doruk.
Bir, iki,
Üç. Vay tilkiler sizi ya. Baştan baştan. Hadi ben de kapatıyorum. Bir, iki, üç. Ah.
Okeydir.
Telesekreter çıktı. <laughs> Bir mesajınız var mı diye soruyor.
Duyduk. Kapatmış telefonunu hain.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Doruk telefonunu hiç kapatmaz ki.
Durun. Şimdi ben işin aslını öz hakiki şubeden öğreneceğim. Kerem telefonunu açmamazlık etmez. Sıkıyorsa etsin.
Yok artık. Kerem de mi?
Hayır kızlar ya, hayır. Hayır, ben Murat'ı arayıp hesap soramam. Ya lanet olsun, tamam. Tamam, açarsa bir bahane bulurum. Ki gerek kalmadı. Onun da telefonu kapalı.
Ay.
Yok, ben duramıyorum. Hadi kızlar, baskına gidiyoruz.
Dur kuzum bir ya. Kurtların avlanma saati daha gelmedi.
Beklememiz lazım.
Ne yapacağız biz o zaman o kadar saat? Allah'ım dizimizi mi izlesek? Ha?